Sevgili K Y L C kanal takipçileri, herkese merhabalar. Biliyorsunuz şerit ledler artık günümüzde her yerde bolca kullanılıyor. Evlerimizde, iş yerlerimizde, hatta araçlarımızda bile şerit ledlerden faydalanıyoruz. Fakat insanlar bize sıkça şu soruyu soruyorlar. Bu şerit ledleri nasıl trafosuz direkt iki yüz yirmi voltla çalıştırabiliriz? Çünkü insanlar şerit led'e para verirken aynı zamanda bir de trafoya, adaptöre para vermek istemiyorlar. Şerit led'i direkt iki yüz yirmi voltla çalıştırmak istiyorlar. Evet, piyasada direkt iki yüz yirmi voltla çalışan ledler de mevcut. Ama bu ledler hem pahalı hem de aynı burada olduğu gibi bu şekilde şerit ledler değil. Genelde hortum led falan tipinde oluyor bu iki yüz yirmi voltla çalışan ledler. İşte şimdi biz de bu videoda size normal on iki voltla çalışan bu şerit ledleri nasıl direkt iki yüz yirmi voltla küçük ve basit bir devreyle çalıştırabilirsiniz onu göstereceğiz. Bu devreyle ne kadarlık bir şeritle çalıştırabilirsiniz? Aynı zamanda devrenin çalışma prensibi ve hesaplarıyla ilgili detay bu videomuzda yer alacak. Öncelikle şu şerit ledimizi bir direkt iki yüz yirmi voltla çalıştığını gösterelim. Evet, şu üçlü prizime taktım arkadaşlar fişimi ve gördüğünüz gibi direkt iki yüz yirmi voltla şerit ledim gayet bir şekilde yanıyor. Siz de böyle bir şeye ihtiyacınız varsa lütfen videomuzu sonuna kadar izleyin. Videomuzu beğenirseniz ve bu tip teknik ve bilimsel konulara merakınız varsa kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorumlarda nokta dahi olsa bize destek olmak amaçlı yorum yapmayı unutmayın. Dilerseniz kanalımızın gelişimi açısından küçük bir reklamımız var. Onu izleyelim. Daha sonra da devremize geçelim.
J L C P C B firması gördüğünüz gibi arkadaşlar çok profesyonel baskı devreler yapabilen bir baskı devre firması. Bu adamlar beş tane on santime on santim kadar P C B'yi iki dolara basıyorlar sevgili arkadaşlar. Eğer siz de tasarladığınız, çizdiğiniz baskı devreleri profesyonel olarak bastırmak istiyorsanız J L C P C B firmasıyla çalışabilirsiniz arkadaşlar. J L C P C B'nin linki aşağıda açıklamalar kısmında olacak. Linke tıklayıp o link üzerinden siteye çizdiğiniz baskı devrelerin Gerber dosyasını yükledikten sonra siparişinizi dört dörtlük bir şekilde J L C P C B firmasına verebilirsiniz. Bize bu devrenin yapımı için neler lazım onları bir görelim. Burada görmüş olduğunuz kondansatör bir mikrofarad iki yüz elli voltluk bir kondansatör arkadaşlar. Bu kondansatörün kapasitesi çalıştıracağımız ledin, e, çekeceği akıma göre değişiyor. Eğer birazdan sabırla videoyu izlerseniz bu kondansatörün hesabını da anlatacağım sizlere. on ohm iki wattlık bir direncimiz var. Bu direncin de ne işe yaradığını devrede birazdan göstereceğim.
yüz elli K'lık bir direncimiz daha var, çeyrek wattlık. Renkleri de kahverengi, yeşil, sarı. on ohm iki wattlık direncimizin renkleri de kahverengi, siyah, siyah arkadaşlar. Bu renk bilgisini de vermiş olalım bu aradaki bilmeyen arkadaşlarım rahatlıkla dirençleri temin edebilsinler. Bir adet köprü diyot lazım bize. En aşağı bir amper gücünde olacak bir köprü diyot. Şu dalgalı işaretlerin olduğu kısımlar bizim şehir şebekemizin bağlanacağı A C kısımlar arkadaşlar. Artı ve eksi kısımlarda bizim ledimizin bağlanacağı doğrultulmuş çıkış uçlarımız olacak. Bir adet iki yüz yirmi mikrofarad altmış üç voltluk kondansatör. Bir adet de on iki voltluk zener diyot lazım olacak ki çıkışımız hiçbir zaman on iki voltun üzerine çıkamasın ve, e, bu yüzden ledimiz bozulmasın diye. Şimdi arkadaşlar devreyi ben uzay montaj tekniğiyle biraz önceki gördüğünüz haliyle devreyi tekrar kuracağım hızlı bir şekilde. Daha sonra da size devrenin çalışma mantığını ve hesabını anlatacağım. Öncelikle yüz elli K'lık direncimizi kondansatörümüze paralel bir şekilde lehimliyoruz. Bu direnci lehimleme işi bittikten sonra hemen köprü diyotumuzun A C uçlarından birini, şöyle biraz zoom yapalım. A C uçlarından birini bu kondansatör direnç birleşimine lehimleyeceğiz. Hemen köprü diyotumuzun A C girişlerden diğerine de on ohm iki wattlık direncimi lehimliyorum. Şimdi devremize iki yüz yirmi volt girişimizi lehimleyeceğim. Daha sonrasında da köprü diyotumun çıkışına hemen doğrultulmuş gerilimimizi filtrelemek maksadıyla kondansatörümü lehimleyeceğim. Fakat burada kondansatörümü lehimlerken kondansatörümün artı ve eksi uçlarının köprü diyotunun artı ve eksisine gelmesine dikkat ediyorum. Kondansatörümü de köprü diyotumun çıkışına paralel bir şekilde bağladıktan sonra hemen Yine bu uçlara paralel zener diyotumu bağlıyorum. Fakat zener diyotumun katot ucunu, yani şu çizgili ucunu köprü diyotumun ve kondansatörümün artı ucuna, çünkü zener diyot devreye ters bağlanır arkadaşlar. Düz bağlarsanız normal diyot gibi çalışır. Voltaj sınırlaması yapmaz, bilginiz olsun. Ters bağlarsanız zener diyot olarak çalışır ve kendi voltajı kadar voltajı üzerinde tutar zener diyotlar. Artık devrem hazır bir şekilde ledimin bağlanmasını bekliyor. Hemen şu uzantıları da kestikten sonra buraya ledimi bağlayacağım şimdi arkadaşlar. Ledimin eksisini köprü diyotumun ve kondansatörümün eksi ucuna, şimdi bu şekilde bağlantısını yaptıktan sonra arkadaşlar artık devremiz çalışmaya hazır. Yine iki yüz yirmi voltluk fişimize takıp rahatlıkla ledimizi gördüğünüz gibi çalıştırabiliriz. Mavi led olduğu için kamerada birazcık tuhaf gözüküyor. Gördüğünüz gibi sönük vaziyette taktım, yanıyor. Siz siz olun, çıplak elle dokunmayın arkadaşlar devreye. Ben orada on iki volt olduğundan emin olduğum için gayet rahatlıkla do- dokunuyorum ama siz siz olun, çıplak elle özellikle devrenin bu kısımlarına dokunmuyorsunuz. Çünkü burada iki yüz yirmi voltluk tehlikeli bir gerilim var. Kullanırken de devrenizi iyi izole etmeyi unutmayın. Çünkü dediğim gibi iki yüz yirmi volt tehlikelidir arkadaşlar. Artık bir silikon kalıbın içine mi dökersiniz? Yok, e, dediğim gibi delikli plakete falan, e, montajlayıp vidalar mısınız? Ne yaparsınız bilemem ama devrenizi dış etkenlerden izole etmeyi ve dışarıdan devrenize dokunulmasının önüne geçmeyi unutmayın. Bu ledin çalışmasını sağlayan on iki volta bu devre nasıl düşürüyor? Değişik voltajlar elde edebilir miyiz? Değişik uzunlukta ledler yakabilir miyiz? Şimdi bunun detaylarına geçelim ve hesabını anlatalım.
Konuyu daha iyi anlayabilmeniz için fişimi taktım ve gördüğünüz gibi ledlerim yandı. Hemen ölçü aletimi D C altmış volt kademesine alıp ledlerimin üzerine düşen voltajı dikkatli bir şekilde ölçüyorum. Bakalım ledlerim kaç voltta çalışıyormuş. Evet, gördüğünüz gibi dokuz nokta on volt civarında bir voltajla ledlerim çalışıyor. Bakın şimdi bu voltajı nasıl yükseltebiliriz sorusuna buradaki voltajı devreye herhangi bir müdahalede bulunmadan ulaşabiliriz. Hemen şimdi taktım tekrar fişimi ve yine ledlerimin üstüne düşen voltajı dikkatli bir şekilde kontrol ediyorum. Bakın bu sefer tam on iki volt oldu ledlerimin üzerine düşen voltaj. Fakat bu kadarcık kısa bir led mi yakacağız biz bu devreyle? Yani bunun için mi? Ancak bundan gece lambası falan yaparız ya da böyle dekoratif süs eşyası falan yaparız. Daha uzun ledleri bu voltajda yakamayız. Onun için başka bir tekniği, başka bir yolu olması lazım. Daha uzun ledleri bu şekilde devreyle yakabilmemiz için. Ledimi tekrar buraya lehimliyorum. dokuz volt civarına düştü voltajım. Peki şimdi ne yaparsam bu voltajı artırabilirim? Daha önce videonun başında söylemiştim. Buradaki kondansatör bizim devremizin kalbini oluşturuyor ve buradaki kapasiteyle alakalı buradaki voltaj. Onun için hemen bu kondansatöre paralel bir nokta iki mikrofarad dört yüz voltluk bir kondansatör lehimleyeceğim. Kondansatörümü lehimledim ve tekrar ledlerimin fişini taktım. Bakalım kondansatörü lehimledikten sonra bizim buradaki voltajımız kaç volt olmuş görelim. Gördüğünüz gibi on nokta yetmiş volt seviyesine yükseldi ledlerimin üzerine düşen voltaj. Yani ben buradaki kapasiteyi artırırsam kapasitenin oranınca buradaki ledlerin üzerine düşen voltaj artacak ve bu sayede istediğim uzunlukta ledi yakabileceğim. Yine videonun başında demiştim ki bir metreden fazlasını, e, yakamazsınız bu devreyle demiştim. Bunun birinci sebebi şu arkadaşlar. Siz bir metrenin üzerindeki ledleri bu devreyle yakacak olursanız buradaki kapasiteyi aşırı büyütmeniz lazım. Yani buradaki kapasite o miktarda büyümeli ki sizin bir metreden uzun olan ledinizin akımını karşılayabilsin. Bu durumda da devrenin yapım maliyeti bir adaptörün fiyatına yaklaşacak. Şunu düşünebilirsiniz. Biraz önceki o gösterdiğim şerit ledde gördüğünüz gibi adamlar aynı devreyle bir odayı aydınlatacak kadar ledi yakmayı başarmışlar. Bunu nasıl yapmışlar? Yani buradaki ledlerin tamamını seri bağlayıp tek kol üzerinden çekilecek olan akımı düşürerek bu e, düzeneyi çalıştırmayı başarmışlar. Şimdi bizim şerit ledlerimize ledlerin neredeyse tamamı birbirine paralel olduğu için on iki voltta daha yüksek akımda çalışmakta. Fakat burada ledler birbirine seri olduğu için Daha yüksek voltajda ama çok düşük akımda çalışmış olmakta. Eğer siz de kendi devrenizi dizayn edecekseniz, kendi ledlerinizin bağlantısını yapacaksanız seri bir halde ledleri birbirine bağlayarak bu devrenin düşüreceği voltajı yükseltip, yani daha yüksek bir voltaja düşürüp bu sayede hem akımı bir nebze daha artırmış olacaksınız, hem de daha düşük akım seviyesine düşürmek zorunda olduğunuzdan daha uzun bir led grubunu bu devreyle yakabileceksiniz. Dilerseniz hemen burada kullanacağımız kondansatörün nasıl hesaplanacağına geçelim. Şöylece çizelim bunu. Bu gördüğünüz açık şema bizim yaptığımız bu devrenin açık şeması. Şimdi aslında biz bu devreyle yapmak istediğimiz tamamen şu alttaki çizimimiz. Bakın bu çizimde şu kısımlar birebir aynı. Burada kondansatörün ve şu on on iki wattlık direncin yerine bir tane toplamda R diye bir direnç koymuşuz. Şimdi buradaki R direncinin amacı bizim şu kısma uygulayacak olduğumuz voltaja iki yüz yirmi voltluk şehir şebekemizi düşürmek. Yani buradaki R direnci sayesinde iki yüz yirmi voltluk şehir şebekemiz on iki volt bir amper diyelim, çekilecek değeri on iki volt bir ampere düşürmek. Yani biz öyle bir R direnci kullanacağız ki iki yüz yirmi voltluk gerilimimiz on iki volt bir amper seviyesine düşmüş olacak. Şimdi Ohm kanunundan R eşittir volt bölü I. Bu formül şu demek. R direncinin değeri bizim burada ulaştığımız voltaj ve akımla alakalı. Yani biz kaç volt kaç amper akım istiyorsak R direncinin değeri ona göre belirleniyor. on iki volt bir amper istediğimize göre biz burada kaç ohmluk bir R direnci kullanmalıyız? Hemen ona geçelim. Kanalımızda daha önce ledleri anlattığım videoda şöyle bir formülden bahsetmiştik. Önce şemasını çizeyim. Şu bizim bir tane ledimiz olsun. Bu led'e on iki voltluk bir gerilim uygulayalım. Fakat bizim burada kullandığımız ledimiz mesela beyaz bir led için üç nokta iki volt olması lazım ve sıfır nokta sıfır iki amper, yani yirmi miliamper olması lazım. Aksi takdirde bizim burada kullandığımız led bozulacak. Biz bu ledin önüne kaç ohmluk bir direnç kullanalım ki bu led patlamadan on iki voltluk gerilimle yansın? Şimdi bunun formülünü o videoda V C C eksi V led bölü I L E D diye vermiştik hatırlarsanız. V C C burada on iki voltluk besleme gerilimimiz. V L E D, L E D'in üzerine düşecek olan voltaj. I L E D de L E D'in üzerinden geçecek olan akım. Hemen formülde yerlerine koyarsak on iki volt eksi üç nokta iki volt bölü sıfır nokta sıfır iki amper, yani yirmi miliamper. Şimdi bu formülden yola çıkarak bakalım R direncimiz neymiş? Hemen hesaplayıp yerine yazalım. on iki eksi üç nokta iki sekiz nokta sekiz volt bölü sıfır nokta sıfır iki. O da eşittir dört yüz kırk ohm. Yani biz burada dört yüz kırk ohmluk bir direnç kullanırsak bizim ledimizin üzerine tam olarak üç nokta iki volt sıfır nokta sıfır iki amper düşecektir ve ledimiz bozulmadan sağlıklı bir şekilde çalışacaktır. Bu formülden yola çıkarak şimdi biz buradaki R'yi hesaplayalım arkadaşlar. Bizim V C C'miz iki yüz yirmi volt, hatta bu iki yüz otuz volta kadar çıkar şehir şebekesi, iki yüz otuz volt diyelim. Eksi on iki volt bizim bu kısma düşecek olan voltajımız on iki volt bölü bir amper. Amper cinsinden yazacağımız için bölü bir yazıyoruz. Eşittir iki yüz on sekiz bölü bir üzerinden iki yüz on sekiz ohmluk iki yüz on sekiz ohmluk bir direnç kullanmamız lazım. Ve bu iki yüz on sekiz ohmluk direncin gücü de şu şekilde hesaplanıyor. Yine watt'ı anlattığım, e, videomuzu izlerseniz bunları kartlar halinde sağ üst köşeye koyacağım arkadaşlar. E, oradan kartlara tıklayıp izleyebilirsiniz. Watt'ı anlattığımız videomuzda da P eşittir ya da watt diyelim biz buraya. Kafa karıştırmasın. Şöyle yapalım. V eşittir voltaj çarpı akım. Bizim direncimizin üzerine düşecek olan voltaj ve direncimizin üzerinden geçecek olan akım. O da nedir? iki yüz otuz volt için iki yüz otuz eksi on iki demiştik zaten burada. iki yüz on sekiz volt, e, düşecek bizim direncimizin üzerine bir amperde akım geçireceğimize göre direncimizin gücü de iki yüz on sekiz wattlık bir direnç olması lazım. Yani iki yüz on sekiz ohm değerinde ve iki yüz on sekiz watt gücünde bir direnç kullanmamız lazım burada. Çekilecek akımı bir amper kullandığımızdan dirençle gücün değeri aynı çıktı. Ama söylemek istediğim şu arkadaşlar, bakın size bazı örnek dirençler göstereyim. Şu gördüğünüz yarım parmak boyundaki dört nokta yedi ohm beş wattlık bir direnç. beş watt sadece. Hemen burada da Bakın kırk yedi ohm on bir watt. Parmak boyunda on bir wattlık bir direnç. Bunun iki yüz on sekiz watt olduğunu düşünün. Herhalde şöyle kocaman bir direnç olması lazım ki bu direnç aşırı derecede ısınacağından çok verimsiz bir şekilde enerjinin çoğunu ısı olarak harcayacak. Aynı zamanda da çok maliyetli, yani çok yüksek fiyatlara, e, elde edebileceğimiz bir direnç olacak ki şu dirençler bile arkadaşlar dört beş liralık dirençler, yani wattlı dirençler pahalı, çeyrek wattlık dirençler gibi değil. E, yüksek maliyette olacak bizim devremiz. E biz madem öyle burada iki yüz on sekiz ohmluk bir direnç kullanmamız gerekiyor ve normal direnç kullanamıyoruz, wattlı direnç. O zaman ne yaparız? Hemen bir önceki devrede olduğu gibi, şurada olduğu gibi kondansatörlerin kapasitif reaktans özelliğinden yararlanarak aynı zamanda da A C gerilimi karşı tarafa geçirebilme özelliğinden yararlanarak biz iki yüz yirmi voltluk gerilimimizi çok çok düşürerek karşı tarafa istediğimiz voltajla geçirebiliriz. Şimdi kapasitif reaktans nedir? Her kondansatörün üzerine uygulanan gerilime karşı gösterdiği dirence biz kapasitif reaktans diyoruz. Yani dirençlerde olduğu gibi, e, direkt karşıya geçemiyor. Burada bir yüksek direnç söz konusu ve bu direnç kapasitif bir direnç olduğundan, yani normal dirençte olduğu gibi olmadığından enerjiyi ısı olarak harcamayacak, kendisi de ısınmayacak ve çok çok düşük maliyetli ve çok çok verimli bir şekilde devremizde kullanacağız. Şimdi kapasitif reaktans dedik, ne olduğunu anlattık. Şimdi kapasitif reaktansın nasıl hesaplanacağını, yani burada kullanacağımız kondansatörün nasıl hesaplayacağımıza geçelim. Kapasitif reaktansın birimi bu X C eşittir. Formülü de bir bölü iki çarpı Pi çarpı F çarpı C. Bu da F burada frekansı, yani uygulayacağımız A C gerilimin frekansını, C de bizim orada kullanacağımız kondansatörün değerini veriyor bize arkadaşlar. Şimdi biz kolaylık olsun diye şöyle yapalım. Devremizde kullandığımız kondansatörün değerini buraya yazalım ve kapasitif reaktansını bulalım. bir bölü iki çarpı üç nokta on dört çarpı frekansımız elli hertz şehir şebeke frekansı çarpı bir mikrofarad. bir mikrofarad'ı farad cinsinden yazacağız arkadaşlar. sıfır nokta sıfır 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 bir.
Yazdık. Hemen bunu hesaplayalım ve kaç çıkacakmış onu görelim arkadaşlar. İşlemin sonucunda üç bin yüz seksen dört ohm çıkıyor kapasitif reaktansımız. Şimdi bu şu demek oluyor arkadaşlar. Biraz önceki e, devremizde kullanacağımız direncin değeri üç bin yüz seksen dört ohmmuş. Yani biz biraz önceki devre için bahsediyorum. on iki volt bir amper için demiyorum. Bizim biraz önceki kurduğumuz devrede üç bin yüz seksen dört ohmluk bir direnç vazifesi gören kondansatör kullanmışız. Yani bu kondansatörün kapasitif reaktansı üç bin yüz seksen dört ohmmuş arkadaşlar. Şimdi gelelim bu direnç üzerinden biz biraz önceki yaptığımız devrede kaç amper akım alabiliyormuşuz onu hesaplayalım. Hemen bunu da biraz önceki bahsettiğimiz hani V C C eksi V led bölü I led eşittir bize R direncimizi veriyordu ya. Şimdi biz direnci biliyoruz. Kaç amper akım alacağımızı bilmiyoruz. Onun için I L E D'i hemen şuraya çekelim. I L E D eşittir V C C eksi V L E D bölü R diyelim arkadaşlar. V C C biraz önceki söylediğim gibi bizim şehir şebeke voltajımız iki yüz otuz volt. V L E D on iki volt istiyoruz. Eksi on iki volt bölü üç bin yüz seksen dört ohm. üç bin yüz seksen dört ohm. Bunun sonucunda da iki yüz on sekiz bölü üç bin yüz seksen dört ohm. O da eşittir sıfır nokta sıfır altı amper çıkıyor. I L E D yani L E D'in üzerine düşen akımımız. Bu da altmış miliamper falan demektir arkadaşlar. Şimdi bu değere yakın bir değer okumamız lazım. Devremize on iki volt düşerken hemen bunun sağlamasını yapalım. L E D'imizi buraya aldık. Biraz önce on iki volt seviyesinde şu miktardayken ulaşmıştık arkadaşlar. Evet, şöyleyken on iki volt seviyesini yakalamıştık. Hemen L E D'imi yaktım. L E D'imin üzerine düşen voltajı tekrar okuyorum. Gördüğünüz gibi on bir nokta doksan altı yani on iki voltu yakaladık. Peki akımımız neymiş onu görelim şimdi. Ölçü aletimi ampermetre pozisyonuna alıyorum ve hemen altı yüz miliamper seviyesine ayarlıyorum arkadaşlar ölçü aletimi ve hemen seri bir vaziyette ampermetremi ledime bağlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi elli dört miliamper, elli beş miliamper civarında, yani altmış miliampere yakın bir akım elde ettik ledimizin üzerinde arkadaşlar ki altmış miliamper bu ledler için gayet ideal. Çünkü bunların her biri yirmi miliamperde çalışıyor ve tam istediğimiz gibi on iki volt seviyesine ulaştık. Bu formüllerden yola çıkarak siz de daha uzun ledlerinizi kapasitenin hesabını yaparak arkadaşlar istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Ben internette daha önceden bu e, tür devre yapan çok gördüm ama hesabını anlatan hiç kimseye rast gelmedim. Benim eski videolarımdan birinde trafosuz on iki voltluk güç kaynağı diye bu kondansatörün hesabını ben anlatmıştım. Ve ikinci bir kez bu şerit ledleri nasıl kullanacağınıza dair yine bu hesabı sizlere anlatmış oldum arkadaşlar. KAYAELC ilklerin kanalı olarak yine farkını ortaya koymuş oldu. Evet arkadaşlar, video çok uzadı biliyorum ama detaylara girince, öğrenilmesi gereken konular olunca maalesef böyle birazcık uzuyor. Onun için affınıza sığınıyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tip teknik ve bilimsel konulara ilgi duyuyorsanız ve merakınız varsa lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Beğendiğiniz videolarımıza like atmayı ve yorumlarda bilgi, deneyim, tecrübe ve fikirlerinizi lütfen bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni bir videoda, yeni bir projede görüşünceye dek hoşça kalın.